Değerli basın emekçileri ve Eskişehir kamuoyu. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin tarafından tanıtılan ve 27 Mayıs 2024 tarihinde onaylanarak yürürlüğe giren Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli isimli eğitim programının sadeleştirme düşünülerek geliştirdiği ifade edilen sadeleştirilmekten kastın bilimsel olmaktan uzaklaşmak, laiklik kavramından tamamen arınmak, birlik ve eşitlik ilkesinden vazgeçerek bilim, kültür, sanat ve felsefe derslerinin yerine din ağırlıklı içerikler düzenlemek ve bilimsellik yerine dogmatik niteliklere ağırlık veren bu programı yürürlüğe koyan Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin hakkında Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Merkezi'nin 20 Haziran 2024 tarihinde Cumhuriyet Savcılığına bulunduğu suç duyurusunda ve akabinde 24 Haziran 2024 tarihinde Danıştay'a yürütmenin durdurulması yönünde açmış olduğu dava doğrultusunda tüm Atatürkçü Derneği şubeleri olarak bugün saat 14'te Türkiye genelinde Cumhuriyet Savcılıklarına Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin hakkında suç duyurusunda bulunma kararı almıştır. Atatürkçü Düşünce Derneği Eskişehir Şubesi olarak üyelerimizle birlikte Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin hakkında suç duyurusunda bulunmak üzere burada bulunmaktayız. Türkiye Yüzyılı Maarif modelini asla kabul etmiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğini karanlığa sokacak olan bu müfredat programını istemiyoruz. Atatürkçü Düşünce Derneği Eskişehir Şubesi olarak başta derneğimiz üyesi avukatlarımıza ve katılımcılara teşekkür ediyoruz. Saygılarımla.
Sağ ol.
Evet. Arkadaşlar.